Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Birçok kardeşim sormuş, abi militariye indiğimiz zaman korkuyoruz, nasıl korkmadan oynarız, nasıl cesaretli oynarız gibisinden. Arkadaşlar ben size şu şekilde söyleyeyim. Bakayım şöyle gelen var mı? Karşıya üçlü inmiş. Bak bunların buraya inmesi çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ben size anlatacağım. Nasıl korkmadan oynarsın? Direkt rushlayacaksın kankam. Adamlar silahını milahını hiçbir şeyini almadan rushlayacaksın. Korkmadan oynayacaksın. Çünkü onlar senden bir kat üstün değil. Sen de oyuncusun, onlar da oyuncu. Hani böyle ananıza babanıza küfretmiş gibi oynayacaksınız arkadaşlar. Hani karşıdaki adamlar sizin böyle ananıza avradınıza küfretmiş. Hani biri bana küfrettiği zaman var ya, bana deli gücü verilir. Bak onlar karşıda bot vuruyor. Hemen şurayı hızlıca bir lootlayacağım. Ne çıkarsa bahtıma Uzi. Şimdi bunları rushlayabiliriz arkadaşlar. Bir tane elimde Uzi ve Thompson'ım var. Onlar bu kadar çok silah aldıklarını düşünmüyorum. Tam fırsat bu fırsat. Bak açık arazide geziyor biri. Hiç ellemeyeceğim. İyice açımı alacağım. Bak bir de önümde. Bak ben onu elleseydim bu bana açı alacaktı. Şimdi bak onlar telaşa bindi. Şimdi biri daha gelir buradan. Hadi. Bitirmeyeceğim, gelsin. Sen de yat burada. Biri daha var kankam burada. Ha, bu kadar. Rakibin psikolojisini bozacaksın kanka. Hemen şunların çantasına hızlıca bir bakacağım. M yüz altmış iki. Yukarıda ne var ki? Ya bu oyun bir, birincisi şans, ikincisi psikoloji. Adamın karşıdaki rakibin psikolojisini bozduğun zaman abi en iyi sensin ya. En iyi sensin. Tamamen hiçbir zaman dikkatini kaybetmeyeceksin. Her zaman dikkatle odaklanacaksın yani. Kafanda hiçbir şey olmayacak. Bak hemen adam tararken kavrumu aldım. Minakı var onun. Şimdi orada rush'a müsait. Elimde iki tane bombam var. Bir tane molotofum var. Sisim var. Sislerden kendime köprü yapacağım. Yapı kala şu bombayı. İyice psikolojisini bozuyor. Baskı üstüne baskı. Baskı üstüne baskı arkadaşlar. Kaldırmış arkadaşını. Bunun da arkadaşları var.
Geliyorlar. Araçla geliyorlar. Aa, bu kadar kanka. Yani hiçbir zaman hiçbir şekilde korkmayacaksın. Abi benden niye onlardan korkacağım? Hani bu, bunu beyninize sokun arkadaşlar. Ananız avradınıza küfür etmiş gibi düşünün. Bak. İki kişi geldi bak, yanlış indiler bak, yanlış indiler. Oğlum nereye gidiyorsun, dur dur. Kanka bir yere kaçamam. Ben seni bırakır mıyım? Ben seni bırakır mıyım hiç? Bu arada buraya bayağı kalabalık geldiler. Bak içerideler. Direkt rush kanka. Rush üstüne rush. Rush üstüne rush. Çünkü bütün takım ayrıldı. Herkes kendi de canının derdinde yani şu anda. Ha bir silah bulsam da ben de oynasam derdindeler. Siz bunlara hiç fırsat vermeyeceksiniz. Silahını aldığın gibi yapıştır. Yok kaskım yok, yeleğim yok, çantam yok. Üst katta da biri var. İkinci husus arkadaşlar, sesi çok iyi kasacaksın. Sesi çok iyi kasacaksın. Sakin olacaksın. Ver şunu. Bunda beş elli altı var mı ki ya? beş elli altı bulsam var. M dördü salmak istemiyorum burada. Hayır hayır hayır, zıplama kanka, burada zıplanır mı? Ver şu M dördümü geri. O. Bak. Görüyor musun? Bak bak. Geriye kaçtı. Sakinliğini koruyacaksın kanka. Bir sonraki kavrını, bir sonraki adımını düşüneceksin. Şurada kendimi hemen toparlayacağım. Ne oldu? Bak bak kavrını hızlı döndü. Yat bakalım burada Bilal'cim. Yan binada da adamlar var arkadaşlar. Orada müdahale edeceğim.
Yani taktik ne arkadaşlar? Ananıza küfretmiş gibi, babanıza küfretmiş gibi oynayacaksın. Hiçbir zaman korkmayacaksın. Oğlum ben niye korkacağım? Onların benden bir üstünlüğü var. Ben solo giriyorum. Onlar dört kişi giriyor. Ama uygun pozisyonu yakaladığım zaman hiçbirini affetmem. Bak. Bak altımda iki tane ses var. Üç tane ses var. Hadi. Hadi. Sol tarafta. Birinin pencereden falan atlamasını bekliyorum. Ya da kapıdan çıkmasını bekliyorum. Bir nak verdiğim zaman direkt bunların dengesini hepsini bozacağım. Bak atladı. Bak şu anda bütün dengeleri bozuldu bunların. Bak sapıttı, görüyor musun? Boş silah çekiyor. <laughs> Boş ateş ediyor. Hadi arkadaşı patlayacak çabuk. Yok çıkmayacağım. Gel. Bak görüyor musun hareketi? Benim orada olduğum bir de pencereden girmeye çalışıyor. Bir kişi daha var. Başka kimse kalmadı arkadaşlar burada. Onu da alınca direkt quit atacağım. Tekrar yeni oyuna girelim. Bak. O başkası. Hadi gel. Aa, bu kadar. Bayağı gelen var. Ananı satayım hayat. M dördü bulmamız çok iyi oldu burada ya. Yat şuraya. E. Heh. Sizi bekliyordum ben kanka. <laughs> Oğlum en iyi benim lan. Aşağıda oynuyorlar. Şu D B S'i alacağım. Şu anda herkes loot peşinde arkadaşlar. Kimin neyi var neyi yok bilmiyorum. Ona ne satayım hayat. D B S sevmiyorum arkadaşlar ama o da silah arıyor bak, silah arıyor, silah arıyor. Bak bak görüyor musunuz arkadaşlar? Tarla gibi biç burayı şimdi. Şimdi tarla gibi biç. Hadi. Oğlum. D B S, D B S. D B S'in vallahi gazabını uğrayacaktık burada. Gelin kanka. Bak. Buna D B S olmaz abi. Buna D B S olmaz. Onu M dörtle öldüreceğim.
Bak. Geliyorlar. İki kişiler. Ay. Çık çık. Gelecek mi? Gelmedi. Üst kata çıktı. Sakinliğini koruyacaksın kanka. Kadar. Şu arka tarafta da bir iki kişi var. Onlara da bakacağım. Tutum yapayım. Arka tarafta bir bot öldürüyorlar. Aynen burada bot öldürüyorlar. Ben buradan ses aldım. Aynen doğru almışım. Bak geliyorlar. Alttalar. bir, iki, üç, dört. Onları satayım. Kaç kişisiniz siz? Burada yanlış oynadım ya. Hadi. Nereden çıkacağım? Evet kanka. İki nakları var. Kapının orada. Bombayı atarsam büyük ihtimal. Hadi. Tüh. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Güzeldi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz taktik videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.